Evet arkadaşlar, şimdi şunu belirteyim. Doktor Meram Bey'i falan hepsini yapan, konuyu hazırlayan benim arkadaşlar. Şimdi Doktor Meram şimdi Amerikan Hastanesi'ne gidiyor. Onu izliyoruz. Amerikan Psikolojik Hastanesi'ne, Harvard'da ünlüleri ziyaret ediyor. Doktor Meram Bey, evet. İşte burada. Ben Başkan Kaydın. Evladım, üşüttün mü yavrum sen? Ben o ALI ERSIN VAROL'un hakkından gelecek. Onu tuzağa düşüreceğim. Onun için icatlar micatlar hazırlayacağım. Peki yavrum, peki. Bir iğne yapın da sakinleşsin bari. İğne miğne istemiyorum ben. Ben başkanım, başkan. Efendim kendini başkan zannediyor. Hala, maalesef beynindeki damarın birisini kaybetmiş. Aziz evladım, aziz başkanım yani hürmetler ederim size de yani. <laughs> Şimdi sizin yani biraz hastasınız eskisine göre. Ben hasta hasta değilim, tezkere raporumu istiyorum çabuk. Askerlerimi gönderin. Türkiye'ye savaş açacağım. Yani Doktor Meram Bey söylediğim gibi biraz ağır hastalığı ağır seyrediyor. Türkiye'ye yine kazık sokacağım, enflasyon sokacağım. Neyse şu George Biden'a bir iğne yapın bakalım. Peki diğer milletvekiller ne yapıyor? Ben de Türkiye'ye faiz giderlerini hesaplayan adam. Bir sürü kazık soktum Türkiye'ye. Bunu da bir iğneleyin kardeşimi. Ben de Bitcoin kazığı soktum Türkiye'ye. Bunu da bir iğneleyin bir zahmet. Bu da orgeneral efendim. Amerikan orgeneral. Nasıl yani? Bu da diyor ki dünyayı ben fethedeceğim diyor. Yedi kere dünyaya atom bombası atacağım diyor. Bunu işte deli koğuşuna almışlar. Hemen acile yatırmışlar efendim. Peki buna da bir iğne yapın o zaman. Bunlar da süpermarketçiler efendim. Anlaşmışlar, çete kurmuşlar. Ondan sonra güzelce milletten fazla fazla para alıyorlar. Ne? Neyse o zaman bunlar da iğneleyin. Bunlar çıkmasın, bunlar zarar verir. Doktor Meram Bey, burada da bir şeyler var. Sanatçı kopyaları var. Sanatçıların YouTube'larını mutuplarına girmişler falan biraz. İstedikleri gibi kullanmışlar. Bunları da iğneleyin cancıklarımı.
Eserlerini bile kullanmışlar. Ne? Demek öyle eser sızdı. Hiç sevmem. Doktor Meram Bey, burada da kendini şey var. Augusto ilan eden birisi var. Neymiş Augusto? Augusto'nun kimliğine yatmış, gitmiş parasını çekmiş, pulunu çekmiş, karısından boşatmış, her şeyi yapmış. Bunu da bir iğneleyin canım. Başka ne var? Köprü ihalesinde peşkeş çekenler var. Sermayeden götürenler var. Amerika'yı boşaltanlar var. Bunu da bir iğneleyin hayatım. Bunları da bir iğneleyin canım. New York'u satanlar bile var başkanım. Başkan Meram Bey. Doktor Meram Bey. New York'u satanlar mı? Onları da iğneleyin o zaman bir zahmet. Chicago'yu satanlar da var mı? Chicago'yu da peşkeş çekeceklermiş başkanım. Onu da bir iğneleyin bir zahmet. Evet arkadaşlar, konu hazırlayan Ali Ersin Varol, şakayla karışık, Ersin Baba Alışık. Böylece Bakırköy Harvard'ı duymuş oldunuz efendim. Çok sağ olun. İyi günler efendim.